Tabii az sonra meclisin vereceği karar ayrı bir şeydir. Yani lüzumsuz harcama yapmadığımızı, bu kurumun bir lirasının bile heba olmadığını komisyon raporu ile belgelemiş bulunuyoruz. Tabii e, özür diliyorum, Yüksel Bey anlayamamış olsa da geçen sene Polatlı Belediyesi'nin gelir gider bütçesi arasında yirmi üç milyon fark var. Bütçe yirmi üç milyon fazla vermiş demektir. Yani biz giderlerimizden daha çok gelir elde etmişiz demektir. Bu para ne olmuştur? Bu parayı doğru harcamalar yapıldı, biraz önce ifade ettiniz, imzalamışsınız. Bu para diğer borçlarımıza kullanılmış. Polatlı Belediyesi'nin reel borç stoğu da azalmıştır. Önce bunu söylemek isterim. Bütçemizin gerçekleşme oranı yüzde doksan üçtür. Doğru. Personel giderlerimizin bütçe oranı da yüzde otuz üç civarındadır. Yani yüz kırk milyon bütçemizin elli milyonu personel gideridir. Gerçekleşen bütçemizin. Dolayısıyla yarı yarıya falan değildir. Yüksel Bey sürekli bu tür konularda hep yukarı yuvarlamayı seviyor. Herhalde ticareten de <laughs> bilmiyorum. Hep yukarı yuvarlıyor. İşte civarında diyor. Ama şimdi yüzde otuzdan yüzde elli arasında çok büyük fark var, değil mi?
Rakam var öyle başkan ben.
Rakam öyle değil. yüz kırk milyon bütçemizin elli milyon personel gideri. Bu yüzde otuz